Dik bir vaziyette ayakların yere değecek şekilde oturabilirsin bu çalışma boyunca. Omurganın dik olması çok önemli. Şimdi omurganın dik olduğundan, ayaklarının yere değdiğinden emin bir vaziyette gözlerini kapatabilirsin. Derin bir nefes al ve nefesi nazikçe dışarı gönder. Her nefes alışverişinle birlikte bedeninin daha da rahatladığını hisset. Derin nefes al ve nefesi dışarı bırak. Derin nefes al ve nefesi dışarı bırak. Tekrar derin bir nefes al ve nefesi nazikçe dışarı bırak. Çalışma boyunca her nefes alışverişinle bedenin daha da gevşeyecek. Bunu hissedeceksin. Şimdi nefes alıp vermeye devam et ve nefesini izle. Nefesin nasıl burnundan içeri girdiğini ve ciğerlerine dolduğunu, sonra nefesin nasıl burnundan yine dışarıya bıraktığını izle. Nefes alıp verirken zihninin sakinleştiğini hisset. Şimdi alanında parlak bir enerji var. Hisset bu parlayan enerjiyi. Bu parlayan enerjinin gücünü ve ışıltısını hisset. Ve şimdi bu parlayan enerjiyle birlikte gökyüzüne doğru yükseliyorsun. Enerji etrafında seni sardı ve seni gökyüzüne doğru yükseltiyor nazikçe. Yavaş yavaş yukarıya doğru yükseliyorsun. Yükseliyorsun, yükseliyorsun. Ve seni saran ışığın parlaklığını ve güzelliğini hisset. Yükselmeye izin ver. Yükselişi hisset. Hafifliği hisset. Şimdi uzayın sonsuz boşluğundasın ve karşında pırıl pırıl parlayan Sirius yıldızını görüyorsun. Sirius yıldızının gücünü ve ışığını, ışıltısını hisset. Parlaklığını hisset. Enerjisini hisset Sirius yıldızının.
Şimdi bu yıldızdan, Sirius yıldızından yeryüzüne doğru inen muhteşem bir enerji köprüsü göreceksin. Hayal et, imgele, Sirius'tan yeryüzüne inen bir ışık köprüsü, enerji köprüsü var. Bu enerji ışık köprüsü tüm dünyaya pozitif enerji ve bilgelik getiriyor. Sen de buna aracı oluyorsun. Bu enerjiyi taşımaya aracı oluyorsun. Hisset. Gözlemlemek çok önemli. Sirius yıldızından bu enerjinin dünyaya transferini gözlemle ve buna şahitlik et. Bu enerji köprüsü aracılığıyla Sirius'un yüksek frekanslı enerjisinin dünyaya akışı sırasında sen de nefesinle birlikte bu enerjiyi içine çek. Her nefes alışında bu enerjiyi tüm hücrelerine kadar içine çek. Her nefeste Sirius'un güçlü ve saf enerjisini tüm bedenine yayıldığını hisset. Tüm hücrelerine, tüm D N A'na yayılıyor. Hisset ve titreşiminin arttığını hisset. Bedeninde bu titreşimi hissedebilirsin. Karıncalanma şeklinde, üşüme ya da sıcaklık şeklinde hissettiğin gibi hiçbir şey de hissetmeyebilirsin. Önemli olan sadece niyetinle birlikte bunu gözlemlemen. Nefesinle birlikte hatırla. Sirius'un güçlü ve saf enerjisini bedenine çek ve bütün bedenine yayıldığını hisset. Bu yüksek frekanslı enerjiyle dolarken bedenin tüm negatif enerji ve blokajlardan ve negatif kayıtlardan arındığını hisset. Tüm negatif kayıtlarının alanından dışarı çıktığını hisset. Bedenindeki titreşimi hisset. Yüksek enerjiyi hisset. Kaldırabileceğin kadar sana yükleniyor. Buna izin ver. Ve artık sana hizmet etmeyen tüm negatif enerjiler alanından dışarıya gönderiliyor. Şifalanmaya izin ver ve tüm bu enerjiyi hisset. Titreşimin yükseltilirken bir sonraki evreye hazırlanıyorsun.
Derin nefesler al ver ve enerjiyi tüm hücrende hisset. Şimdi karşında bir enerji, bir varlık hissediyorsun. Görebilirsin de, görmek zorunda da değilsin. Onun varlığını hissediyor olacaksın. Şimdi bu varlığın seninle bağlantı kurmasına izin ver. Varlığın şekli, şemali birazdan daha da netleşecek. Bir Yunus bu. Bu varlıktan, Yunus'tan gelen ışık varlığın sevgisini ve içsel rehberliğini eğer ki seçiyorsan sevgiyle kabul et. Yunus balığı şeklindeki bu ışık varlıktan sana gelen dengeyi, uyumu, sevgiyi kabul et. Nasıl karşında bembeyaz ışık içerisinde parladığını gör, hisset ve ondan gelecek olan, gelen, akan enerjileri sevgiyle kabul et. Bu Yunus'a, bu ışık varlığa sormak istediğin bir soru varsa sorabilirsin. Telepatik olarak zaten iletişime geçeceksin. Sormak istediğin sorunu sor Yunus'a. Ve cevabını telepatik olarak yine alacaksın. Bunu kalbinde hissedebilirsin. Duymak zorunda değilsin cevabı. Bir şekilde olarak da görebilirsin, alabilirsin mesajını ya da sadece hissiyat olarak da alabilirsin. Sadece hisset ve kalbinin derinliklerine odaklan. Bu sırada derin nefesler al ver. Nefesini tutma. Zihninin küçük oyunları olabilir. Sen sadece kalbine odaklan.
Cevabını aldığını ya da almadığını düşünebilirsin. Ama cevabın geldi zaten. Şimdi bu Yunus balığı sana bir nesne veriyor. Sana üç mızraklı bir yaba veriyor. Bu enerjisi yüksek olan materyali sevgiyle kabul et. Eğer ki seçiyorsan yine özgür iradenle. Bu üç mızraklı yaba sana güçlü bir enerji, şifa ve denge getirecek. Bu hediyenin sana getirdiği armağanları da kabul edebilirsin. Güçlü bir enerji, şifa ve denge. Bu sembolü ve bu hediyeyi hayatının her alanında denge ve şifa için kullanabilirsin. Artık bunun titreşimine sahipsin. Yunus'a bu hediyesi için ve verdiği cevap için teşekkür et. Ve tabii ki tüm bunlara sebep olan alemlerin Rabbine de teşekkürlerini ilet. Şimdi etrafın tekrar bir ışık ile sarılıyor. Etrafının ışıkla, bembeyaz bir ışıkla sarıldığını hisset, imgele. Bu ışık Sirius'un yüksek frekanslı ışığı, yüksek titreşimli ışığı. Bu ışıkla birlikte alanının parladığını hisset. Bu ışık seni sarıyor ve bu ışık sana şifa veriyor. Hisset. Titreşimi hisset, enerjinin gücünü hisset. Bu ışık tam anlamıyla bütün eterik bedenlerine nüfuz ediyor. Fiziksel bedenine de tabii ki nüfuz ediyor. Bedenini ve enerjini şifalandırıyor. Hisset. Bu ışıkla bedenindeki her hücre şifalanıyor, her organ, her enerji meridyenin şifalanıyor. Bu şifalanmayı hisset, bu yüksek enerjiyi hisset. Bu ışığın sana aktardığı enerjiyi hisset ve bu enerjiyle birlikte titreşiminin nasıl yükseldiğini hisset.
Bu yükselmiş titreşimle birlikte zihnin temizleniyor. Tüm negatif düşüncelerden, negatif enerjilerden arınıyorsun. Ve tüm bu negatif enerjilerden arınırken yerlerine daha fazla pozitif enerji ve berraklık dolduruluyor. Hisset. Negatif enerji gidiyor, boşalıyor alan ve alanın pozitif enerji, ahenk, uyum, berraklık, sevgiyle dolduruluyor. Hisset, enerjiyi hisset. Alanındaki değişimi, pozitif değişimi hisset. Derin nefesler al ver. Enerji çok yüksek gelebilir. Derin nefesler al ver. Kaldırabileceğin kadar enerji sana yükleniyor. Bunu hatırla. Ve sevgiyle enerjiyi kabul et. Şimdi kalbine odaklan, kalp çakrana odaklan ve Sirius yıldızından gelen yüksek titreşimli enerjiyi şifa niyetiyle kullan. Şimdi hayatına bak. Hayatında hangi alanlarda şifa ve dengeye ihtiyacın var? Bunu düşün ve niyetinle birlikte bu alana bu şifa enerjisini yönlendir. Hangi alanlarda şifa ve dengeye ihtiyacın var? Bu alanlara şu anda bulunan yüksek enerjiyi niyetinle gönder. Bedenindeki her hücrenin şifalandığını, titreşiminin arttığını, dengeye kavuştuğunu ve sağlıklı bir şekilde işlediğini hisset. Sirius enerjisi, yüksek titreşimi, hücrelerinde aktivasyonu gerçekleşirken bu yıldızdan gelen mesaj ya da vizyonları sevgiyle kabul et. Herhangi bir mesaj gelebilir, bir his gelebilir, bir bilgi gelebilir. Kalbine odaklanırsan ne kadar derin bir şekilde o kadar mesajı da alacaksın.
Şimdi bu yıldızın enerjisine, Sirius'un enerjisine teşekkür et. Buradaki ışık varlıklara teşekkür et. Ruhuna teşekkür et. Rehberlerine, meleklerine teşekkür et. Tabii ki alemlerin Rabbine teşekkür et. Şükranlarını sun. Derin bir nefes al. Ne kadar dengelenmiş ve sakin bir enerjiye sahip olduğunu hisset. Benden sonra tekrar edebilirsin. Kalbine odaklanarak lütfen tüm bu sözleri söyle. Sirius'tan alemlerin Rabbinin izniyle bana rehberlik etmesine, şifa vermesine ve frekansımı yükseltmeye, titreşimimi yükseltmeye devam etmesine izin veriyorum. Derin bir nefes al ve nefesi yavaşça ver. Bu enerjide kalmak istiyorsan biraz daha kalabilirsin. Sonrasında gözlerini açabilirsin. Namaste.